Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kapışma Ligimizin El Pesico'nun on dördüncü haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin sekiz Can.
Selamlar. Ya bak Ümit abi.
Nasılsın sekiz Can?
Arkadaşlar benim kanalımda short kısmında sekiz City belgeseli var, izleyebilirsiniz.
Ve gençler, e, videomuza puan durumuyla başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi altı puan geriye de girdiğimiz haftaya üçte üç yaparak iki puanla liderliği geri aldık gençler ve on üçüncü haftanın lideri Şaplak City. Emrecan'ın Ronaldo'sunu, Beckenbauer'ini, Haaland'ını sildik geçtik, onları sürgüne yolladık. Bizden de Van Dijk sürgüne yollandı gençler. Ee, daha fazla El Pesico'lar için kaç like bekliyoruz Emrecan İmo?
otuz beş bin.
otuz beş bin like yardırın gençler ve yorumlara şiirlerinizi bekliyorum. Bugünkü şiirimiz Muhammed E R N nokta K Y A'dan.
Hadi bakalım Muhammed Salah.
Cüce Carlos formunda, fırtına bebeleri sürgün adasında, Ümidi sekiz atmış yine Balcan'a, şampiyon Şaplak City yazın dağlara taşlara. <laughs>
Ya abi gerçekten o kadar boş sözler ki yani.
Abicim çok... Oğlum şu an hepsi yaşanmış şeylerden şiir yapmış çocuk.
Tamam oyna hadi bas.
Ve gençler puan durumu yeterince gördünüz. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi... Ee, mahalle takımı zar zor ayakta duruyor. Fernando Torres, Inzaghi, Pogba, tanımadığımız oyuncular sahada. Ve işte bir de sol tarafa bakın. doksan dokuz Neymar'ımız geri döndü. E, Fofana geri döndü.
Ya benim, benim, benim Ronaldo neden girmiyor? Ben hala anlamadım yani bu işi.
C sürgünde.
E tamam da sürgünde de yeni haftaya başladık abi.
sekiz yediğin maçta silindi. sekiz yedi. <laughs> Daha yani dört maçı var onun.
<laughs>
Arkadaşlar biz tam kadroyuz. Tek Van Dijk'ımız eksik. O da zaten yedek oyuncumuzdu.
Başlar mısın?
Haydi bir sekize daha. Ve gençler sekizlerin mekanı, şampiyonların mekanı, Şaplak yuvasındayız. Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş mükemmel bir atmosfer var. Bugün burada tekrar sekiz atmaya çalışacağız. Liderliğimizi koruyup haftaya galibiyetle başlayacağız. Xabi Alonso bıraktı şimdi Messi. Messi'den Ronaldo. Ronaldo da oynadı şimdi Neymar, Supa Neymar, durma Neymar, geri döndü Neymar'ı çok özledik. Messi verdi pasını Neymar.
Vieira.
Neymar topu çekti. Neymar! Soyun Neymar, soyun! Kırmızı Neymar geri döndü. Herkes korksun ondan. <laughs> Kral sürgünden aç bir şekilde döndü gençler. Şu füzeye bakın. Ne oldu Musleracık?
Ne Muslera'sı? Muslera yok kalede.
Muslerasız da mı yiyorsun? Al bakalım.
Kaleci, kaleci aşağı bakıyor. Du-, en aşağı bakıyor dua et.
Armut Henderson golü yiyor. Ve gençler bir sıfır yapıyoruz. Road to sekiz başladı.
sekiz yolculuğu başladı beyler.
O!
Hadi bakalım, Messi verdi pasını. Supa Neymar. O da aradan oynadı şimdi. Embo alır.
Van Dijk.
Embo aldı. Embo verdi pasını.
Ya Allah'ım.
Aa!
Bu...
Aldık onu. Yine aldık onu. Abi. Selamun aleyküm. Messi aldı. Verdi pasını Neymar. Neymar bıraktı. Ronaldo. Ronaldo'dan geriye doğru.
Arnold. Verdi Pogba şimdi. Pogba, Inzaghi.
Andy de aldı. Bıraktık. Messi.
Ver onu. Ver. Ne var ne var?
Oo! O zaman sana bir Carlos yok mu oradan?
Ya Ümit abi niye boşuna zaman kaybı yapıyorsun bize?
Roberto neredesin abicim? Özlemişsindir buraları.
Ya niye özlesin abi?
Gençler kırk yedi metre.
Adam hayatında gol atamıyor ya. elli tane şans verdin adam hala atamıyor ya. Carlos en son gol attığında
kırk yedi metre. Oh! Oh! Arnold verdi pasını. Oha! Roberto.
işte bu Roberto.
Allah!
Ya!
İşte bu. Roberto. Roberto. Şimdi bıraktı Neymar. Supa Neymar. Oynadı Messi'ye. Aa!
Hocam hiçbir şey yok topa.
Ya hoca ya. Vallahi billahi ya. Futboldan anlamıyorsun, görmüyorsun. Sana hakem lisansı verenin.
Aa!
Oy, işte bu.
Ya o nasıl direk ya?
İşte bu.
Ya! Tamam maç burada.
Atamayanı atarlar.
Maç burada kırıldı.
İndir Ronaldo'cum. Ronaldo Inzaghi'ye indirmeyeceksin abicim. Fofana geri döndü kral, parçalar adamı.
Gelsin gelsin.
Bak Fofana top geçer adam geçmez diyor.
Gelsin. Ya ee? Ya salak mısın kardeş?
Neymar, Messi kafayla dokunduk. Messi tekrar alamadı.
Pogba vurdu. Ya bu salak mı abi?
Ya boş boş şut çekiyorsun ya.
Ne oluyor ya? Ya abi Pogba'nın lakabı var ya. O kadar uzaktan da Pogbom.
Ne lakabı var? <laughs> Gençler indirdik topu. Roberto Carlos bıraktı şimdi Cristiano. Verdi pasını tekrar Carlos'a. Carlos da oynadı Ndidi. Ndidi'den Xabi Alonso. O da bıraktı şimdi Embo. Embo bıraktı. Önüne düştü Embo'nun.
Zico. Lan geç sen sanki var ya.
Ndidi. Şimdi Neymar. Neymar'ı indirdiler.
Ya abi.
Ya hocam otuz sekiz metreden indiriyor artık korkusundan ya.
Atacağım mı abi?
Evet, Roberto bir dener buradan, biliyor musun?
Tamam. Tamam. Yani gol mü olacak abi şimdi? Sevineceğim falan değil mi?
Robert. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? To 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 Oha! PES ekip tarihinin en uzak golü. PES El Pesico'nun en uzak golü geliyor. Neler oldu orada? Sakın bir şeye basma Emrecan. Oha! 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 kırk üç metre. Oha! Kusacağım. Bu ne? Vieira'nın kafası kafası kaşını yırttı geçti top. Oha! Oha! Bekle, dur dur. Dur. Oha! Oha! Ve gençler şoku iş üç buçuk saat sonra atlatabildim. Shorts olarak her şey olarak gelecek, o Instagram'a da atarım büyük bir ihtimal. Böyle bir frikik golü tarihte yok.
Arkadaşlar gördüğünüz yerde, bu videoyu gördüğünüz yerde tek rengimiz turuncu yazın.
Aman çocukların yazacak artık yüzü kalmadı. <laughs> Gençler böyle bir şey yok ya.
Fernando Torres.
İnanılmaz bir gol geldi.
Hadi oğlum devam. Devam.
Aman Allah'ım, bu top Emrecan'a sekiz top attığımız top. Bu top e, PES ekip tarihinin en uzak frikik golünün atıldığı top oldu.
E sen, sen, sen gole sevin. Bir yeni üç puanını alayım da.
Aga.
üç puanını alayım da ben seni görsem.
Aga o neydi? Önce Neymar'ın füzesi, sonra da ölümcül füze geldi.
Senin attığın en uzak goldür ha.
Bir de nakını biçim konuşuyor böyle. Atacağım mı abi? Ha? Atacağım mı abi? Ha?
Ya oyna ya.
Aga be. Çok güzeldi be.
Sen salarsan maçı iki iki yaparım ben de işte böyle.
Çok güzeldi be.
Bak bak sevin sen gole sevin.
Hiç sıkıntımız yok.
Sen gole sevin hala.
Ben şimdi sana üç daha atarım.
Sen, sen, sen gole sevin, sen gole sevin.
Oy Roberto. Gençler yorumlara Roberto Carlos'larınızı bekliyorum. Çok attı kral ama bu inan apayrı bir şeydi.
Sen sevin.
Vieira'nın Vieira'nın kaşını yırttı top. Oradan da böyle doksan direğini parçalayıp diğer tarafa doğru girdi böyle.
Robert, evet, Roberto'nun attığı en iyi goldü zaten.
Allah. Senin Beckham'ın hayatında böyle bir gol attı mı lan?
Başla hadi. Ya başlar mısın abi? iki iki hadi.
Senin Beckham'ın hayatında böyle bir gol attı mı? Benim için maç çoktan bitti.
Ben... Tabii benim için bitmedi. Benim için üç puan alan kazanıyor.
<laughs> Aga be, çok iyiydi ya.
Tamamdır gençler, sakinleşiyoruz. Golümüzü daha bol bol kutlarız. Ee, o gol bir defa kayıtlara geçti. Artık maçımıza odaklanalım. Ve evimizde şunların işini bitirelim gençler. Şimdi Roberto bıraktılar. Araujo alamadı.
Torres.
İndir Araujo.
Fernando Torres. Torres bunu çok seviyor. Ya Torres senin ben.
Ve gençler oyuncu değişikliği yaptım. Haaland girdi. Johan Cruyff girdi.
Abi sekizler bizimdir.
Hadi bakalım şöyle bir upuzun dikiyoruz dondurmayla.
Korktun mu sen?
İndir Haaland. Neymar senin o. Baskı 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 beyler baskı. Bizim o Johan Cruyff. Bıraktı şimdi.
La o ne?
Haaland'ı gör oğlum. Vur Haaland. Aa! Hadi be Haaland'cım be. Senin için easy bir goldü o be. Evet gençler şimdi upuzun gönderdiler.
Hadi beyler, hadi beyler. Torres indir onu.
Fofana kafayı patlatamadı.
Gullit.
Gullit indirdi, Ndidi bizde o. Şimdi Ronaldo aldı. Verdi pasını, Haaland gidiyor. Haaland da bıraktı aradan Zupa Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Patlat kafasına Neymar'cım.
İşte bu.
Ya Neymar hadi ya.
Neymar işte bak görüyorsun ben. Ya Van Dijk yalvarma boş ver. Ye kartını otur.
Gençler bir sarı kart daha geldi. Haydi beyler diyoruz.
Binzo.
Patlatın kafalarına. Top aldık. Ndidi bıraktı şimdi Roberto. Roberto'nun pası gençler uzun geldi Ronaldo'ya. Ronaldo çıktı yine yola. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Çalımını attı Ronaldo. Bir çalımını daha attı Ronaldo. Verdi pasını ve gol.
Bu ne ya?
Ve gol.
Oh!
İşte bu.
Ya!
Zıpla Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. Abi takımımız çok güzel ya. Bu yıl en sevdiğim takımlardan biri gençler.
Ronaldo, Ronaldo var ya.
Ronaldo yine sağından attı, solundan geçti.
Beleşçi sene.
Ronaldo, I love you Ronaldo. I love you man.
Beleşçi sene.
Gençler Ronaldo, Ndidi, Araujo öyle bir genç takım kurduk ki. Gördüm. Şimdi Haaland gidiyor. Gel lan bebe diyor. Ve atıyor. Ağlamayın bebeler. sekiz güçlülerinin gözü yaşlı. Üzülmeyin beyler. Benim takımıma geçin. Benim taraftarım olun, mutlu olun. Neymar. Verdi pasını şimdi. Aga be. Neymar. Supa Neymar özlemişsinizdir diyor.
Moral, bu maç var ya direkt moral kaybı ya.
Moral kaybı mı?
Evet.
Bence çok sana yani çok yakışır goller yedin. Şimdi pasımızı verdik. Erling Haaland. <laughs> Ya sekiz atabilirdim ben bu maç ya. beş iki oldu. Gençler sekiz atabilirdim ama o frikik beni bitirdi ya. O frikikten sonra akıl dengemi kaybettim. Şimdi bıraktık. Haaland top istedi ama. Dakikalar seksen dokuz.
Yaprak kıpırdamıyor gücünden. Bir ara pası. İşte bu.
Ya bu nasıl bir kaleci abi bu?
Dondurma. Kardeşim o dünyanın en iyi kalecisi. Dünyanın en iyi forveti Ronaldo, dünyanın en iyi orta sahası Süper Neymar, yüz üç Neymar.
Ya nasıl sert senin ya?
E senden çıkar. Neymar, Neymar, Gullit. Sakin ol abi, abi niye dövüyorsun bizi? Şimdi bıraktık Ronaldo'ya. Ronaldo da oynadı Johan Cruyff. Johan Cruyff topu önüne aldı. Hop dedi çık dedi. Xabi Alonso. Ya artık bir kayma oğlum. Frikik bir tane attım işte. Bir daha atıp kalbini kırmak istemiyorum ya.
Abi. Sen gol mü atacaksın frikikten?
Gençler bura kaç metre? otuz iki. Bura çok yakınmış ya. Bura çok yakınmış abi. Roberto.
Ya ben cidden böyle videonun
Kaleci Henderson. Kaleci Henderson'u da kovarsınız siz artık. Gençler şuna bakın, Robert. Çıktı gitti oyundan. Gençler oyundan çıktı gitti. Oha. Bingomuz da kaldı ya. Arayalım bir. Gençler Emrecan telefonu açmıyor. Görmüş olduğunuz gibi e, PES ekip tarihinin inanılmaz gollerini yedi. Bingo'yu bir dahaki maçta e, benim bir dahaki video, bir Emrecan'ın kanalındaki videonun başında yaparız. E, bir oyuncusu silinecek. Ama arkadaşlar tarihe geçen bir bölüm oldu. Sizlerden bir tarihi beğeni patlaması bekliyorum. otuz beş bin kırk bin like'ı yardırın. Roberto Carlos kırk sekiz metre free kick gol. Sonra maçın sonlarına doğru otuz iki metreden bir free kick gol daha attı. Kaleciyi darmaduman etti. Neymar yine sürgünden döndü. Çok güzel bir füze attı yirmi üç metreden. Ve neredeyse yine altı iki mi beş iki mi ne öndeydik. Ee, Emrecan maçı kapattı. Videoyu terk etti gitti. Biz adama videoyu terk ettiririz oğlum. El Pesico Show'umuz gümbür gümbür devam ediyor. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.